Maden Dünyası'ndan herkese merhaba efendim. Biliyorsunuz Maden Dünyası'nda sektörün önemli isimlerini, önde gelen isimlerini ağırlıyoruz. Ve bu haftada Maden Dünyası'nda İstanbul Maden İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Metin Çekiç bizlerle. Metin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gözde Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için, katıldığınız için, vakit ayırdığınız için. Şimdi tabii özellikle ihracatın son durumundan bahsedeceğiz. Elimizde halihazırda mevcut durum ne, onları konuşacağız ama isterseniz önce 2022'yi bir değerlendirelim. Nasıl bir yıl geride bıraktık? Sizden dinleyelim.
Tabii. Önce sözlerime başlamadan 3,5 yıldır devam eden Maden Dünyası programında <clears throat> emeği geçen herkese teşekkür ederim. Şimdi 2022 yılı ihracatımız %9,13 artışla 6,5 milyar dolar seviyesinde gerçekleşti. Fakat tabii ki bu 2022 yılındaki ihracatımız bizim beklentimiz, hazırlığımız 7,5 milyar dolar seviyesindeydi. Fakat ilk 6 ayda %25 bir artışla giderken ikinci yarıda Amerika ve Avrupa Birliği'ndeki resesyonun etkileri, Çin'de süren koronavirüsün etkilerinin devam etmesiyle bizim ihracatımız ikinci yarıdan itibaren duraksadı. Son çeyrekte de düşüş kaydetti. Bu yüzden hedefimize ulaşamadık ama yine bir %9,13 artışla 6,5 milyar dolar ihracat gerçekleştirdik.
Peki 2023 için iyimser misiniz? Nasıl gidişat şu anda mevcut durumda? Çünkü biraz mesela bizim özellikle izlediğimiz, incelediğimiz raporlarda vesaire ya da işte makalelerde, haberlerde aslında mesela Avrupa'daki durumun nispeten görece daha iyi yönetildiği, gazla ilgili zaten mevcut krizin aslında neredeyse çözüldüğü belki de görülüyor. Yani doğalgaz fiyatları düşmekte. Dolayısıyla hani orada hatta Merkez Bankası faiz indirecek mi bu yıl diye tartışılmaya da başlanmış. Dolayısıyla biraz daha iyimser bir tablo acaba görebilecek miyiz? Tabii sizin ne kadar pazarınız Avrupa onu da bilemiyorum.
2023 yılında <clears throat> dünyanın ekonomideki gidişatı, seyri bizim ihracatımızı belirleyecek. Söylediğim gibi Amerika ve Avrupa Birliği'ndeki sert resesyon etkileri önümüzdeki süreçte bizim için bir sıkıntı yaratıyor. Ama gelinen son noktada Çin'de pandeminin etkilerin yavaşlaması ve sıfır vaka politikasından vazgeçmeleriyle beraber kapılar açıldı. Hatta pandemiden beri yapılmayan önemli bir fuarımız vardı. Haziran ayında o yapılacak. Bu pandeminin etkisiyle beraber Çin, çünkü bizim ihracatımızda en önemli ihracat ülkesinden birisi. Eğer pandeminin etkisi yavaşlarsa ihracatımız bir nebze artabilir.
Hangi pazarlar şu anda mesela? Biraz onlardan oransal olarak bahsedelim mi? Yani Avrupa pazarı ne kadar bizim için önemli, Çin pazarı ve diğer pazarlar.
Tabii.
Çin pandeminin etkisiyle düşmesine rağmen %15 yaklaşık 2022 yılında bir düşüş gerçekleştirdi. İhracatımız 1 milyar 400 milyon dolar seviyesinde gerçekleşti. İkinci pazarımız Amerika Birleşik Devletleri. Buraya Çin'deki düşüşün kaybını bir nebze telafi ederek 670 milyon dolar ihracat gerçekleştirdik. Burada da bir %12 artış söz konusu. Daha sonra üçüncü ihracat yaptığımız ülke Bulgaristan 385 milyon dolar. İtalya %57 gibi bir ciddi artışla 335 milyon dolar. Daha sonra da İspanya geliyor. Fakat burada altını çizmek istediğim önemli bir ülke Suudi Arabistan. 2021 yılında 3 milyon dolar ihracat yaparken 2022 yılında 90 milyon dolar ihracata yaklaştık.
Demek ki orada aslında politik ilişkilerinde bir nevi etkisini almış bulunuyoruz değil mi? Ticaret anlamında da.
Kesinlikle.
Peki özellikle sizin önümüzdeki dönem için belirlediğiniz başka hedef pazarlar veya büyüme stratejisi anlamında nedir hedefleriniz? Yani mevcut pazarlarda nereleri büyütmek istiyorsunuz? Mesela daha önceleri ABD pazarı aslında bu kadar fazla konuşulmazdı, değil mi? Daha çok Avrupa odaklı aslında bir, tabii maden sektörü için bahsetmiyorum ama genel bizim ihracat pazarlarımız anlamında. Şimdi tabii ABD'den daha çok pay almaya çalışan pek çok sektör olduğunu da biliyoruz. Körfez bölgeleri zaten halihazırda çok fazla destekliyor işte ihracatımızı ama madencilik dünyasında öyle mi?
Madencilik dünyası, müsaade ederseniz ilk önce ihracatı hangi kalemlerde yaptık?
Hı hı.
Ondan sonra ürün olarak onları bahsedeyim.
Ürün olarak diyorsunuz. Evet. Hangi madenler?
Madencilik 3 ana gruptan oluşuyor. Birincisi metalik madenler. En fazla ihracatımızı 2 milyar 172 milyon dolarla metalik madenlerde gerçekleştirdik.
Bunlar neler mesela?
Bunlar çinko, kurşun, bakır, manyezit, kükürt.
Hı hı.
Bunda çinkoda ve kurşundaki ihracatımızın büyümesinin bir sebebi de yeni bulunan Hakkari'deki bulunan kaynakların da etkisi büyük olmuştur. İkinci grubumuzsa doğal taşlar grubu. Burada da blok ve işlenmiş ürün olarak ikiye ayrılıyor.
Hı hı.
Blok ihracatımız 630 milyon dolarken işlenmiş de 1 milyar 427 milyon dolar rakamına ulaştık. Üçüncü maden ana grubumuz da endüstriyel mineraller. Bu maden grubunda %24 bir artışla 1 milyar 357 milyon dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. Bunlar da
Özellikle buradaki artışın özel bir sebebi var mı?
var. Çünkü şu anda dünyanın en büyük feldispat dediğimiz seramik ham maddesi Türkiye'de bu rezerve sahibiz. Bunda da son yıllarda seramik sektöründe Rusya-Ukrayna savaşıyla beraber ham maddede sıkıntı yaşandığında Türkiye'deki kil Bentonit olsun ve seramik ham maddesi feldispata talep daha çok arttı.
Hı hı.
İtalya ve Bulgaristan'daki artışımızın açıklaması da oradan geliyor.
Evet, dolayısıyla aslında gidecek de çok yol var, değil mi? Maden dünyası bu anlamda biraz daha bürokratik engelleri, belki de tabii başka unsurları da bertaraf ederek burada hani ihracata katkı anlamında ciddi anlamda ön plana çıkabilir. Çünkü aslında hani ithalata bağımlılıktan hep bahsediyoruz. Burada öz kaynaklarla neticede, değil mi, bir yol alınıyor?
Tabii %100 yerli ve milli olan bir sektörden bahsediyoruz. İthal girdisi hemen hemen yok denecek kadar olan bir sektör.
Hı hı.
Bizim <clears throat> Avrupa Birliği ve Amerika, Çin'e olan ihracatımızda her ne kadar duraksama da olsa biz İstanbul Maden İhracatçı Birlikleri olarak yeni dönemde yeni pazarlara açılıyoruz. Bunun da ilk başlangıcı olarak bu ay Suudi Arabistan'a bir ticaret heyeti düzenliyoruz. Daha sonrasında Vietnam, Mart ayında Endonezya, Tayvan, Katar ve İsrail'e bir ticaret heyeti düzenleyeceğiz. Nisan ayında da Amerika Orlando şehrinde birlik olarak, milli ülke katılımı olarak bir mermer fuarına katılım sağlayacağız. Arkasından Mayıs ayında da Fransa'ya bir ticaret, sektörel ticaret heyetimiz olacak. Yılın ikinci yarısında da uzak doğu ülkelerine, özellikle Güney Afrika, Kanada, işte Endonezya, bu tür gitmediğimiz Meksika, bu tür ülkelere ihracat pazarını arttırmak için sektörel ticaret heyetleri ve satın alma heyetleri düzenleyeceğiz.
Gelecekte özellikle madenlere daha çok ihtiyaç duyulacağını aslında hepimiz biliyoruz. Yani teknolojinin bu kadar arttığı, her şeyin içinde bu kadar belki de çipin bulunduğu vesaire bir ortamda madenlere olan ihtiyaç da artacak. Sizin herhangi bir öngörünüz, bu anlamda bir rapor, detaylı bir analiz var mı? Hem Türkiye'de hem dünyada nasıl mesela madenlere olan ihtiyaçlar?
Yeşil enerjinin geleceğini stratejik madenler belirleyecek.
Hı hı.
Türkiye'de kurulu olan gücün yeni çevreci enerji kaynaklar dediğimiz güneş, elektrik, rüzgar, hidroelektrik santralleri, bunlar çevreci kaynaklar. Türkiye'nin de kurulu gücünün %55'ini bu çevreci kaynaklardan sağlıyoruz.
Hı hı.
Türkiye stratejik madenlerde biliyorsunuz son dönemde Beylikova'da nadir toprak elementleri bulundu. Onun haricinde dünya rezervlerinin %72 olan bor minerali Eskişehir'de bulunmakta. Bu ürünlerden daha önce biz ham madde olarak, cevher olarak ihracatımızı yaparken bu ürünleri artık işleyip uç ürün halinde işleteceğiz. Geleceğin çevreci madenciliğinde bu stratejik madenler yer alacak. Bunlar neler? Lityum, kobalt, nikel, bakır, alüminyum.
Hı hı.
Biz bu madenleri Türkiye'de yeterli miktarda olmasa da bir takım mesela lityum batarya diyoruz. Biz bunu Eskişehir'deki Kırka Boraks tesislerinde yılda 600 ton lityum işleyerek elektrikli aracımız TOGG'un pil bataryasında kullanacağız. Ondan sonra bu 700 ton, 600-700 ton yıllık kapasiteyi pil bataryayı Kayseri'de Aspilsan'da işleyip elektrikli araçlar, mobil cihazlar, tüm teknolojik cihazlarda bunlar kullanılacak.
Evet. Şimdi biraz oraları detaylı açmak istiyorum aslında ama şunu da soracağım. Şimdi tabii sektörler üzerindeki etkisini hep konuşuyoruz biz. İşte zam oranları vesaire, mevcut durumlar nedir diye. Yeniden değerleme oranı biliyorsunuz %122.9 olarak açıklanmıştı. Nasıl etkiledi madencilik sektörünü halihazırda şu anda?
%122.9, %123 diyelim.
Hı hı.
Madencilik sektörünün son bir yıla baktığımızda işçilikte %100, elektrikte %90, motorinde %70, doğalgazda ise %300 bir artış yaşadık.
Artış oldu. Hı hı.
Bu %123 artış oranıyla beraber bizim devlet ödediğimiz ruhsat harçları, devlet hakları ve orman bedelleri ciddi manada artmış olacak. Madencilik sektörünün Orman Genel Müdürlüğü'ne ödediği orman bedelleri dünya ortalamasının 10 kat üzerinde. Örnek vermek gerekirse biz 2021 yılında 2.1 milyar TL orman kullanım bedeli ödemişiz. 2022'de 2,6 milyar dolar TL ödemişiz. %122.9 zamdan sonra bu sene ödeyeceğimiz rakam 6 milyar rakamına ulaşıyor. Bu sektör için gerçekten ciddi ve altından kalkılması zor olan. Bir örnek vereyim. Amerika'ya ihracat yapan bir mermerci dostumuzla konuşmamızda bu ihracata, çünkü ihracat dolar %40, euro %32 arttı. Fakat gelen zamlar %100'lerin üzerinde. Fiyat artışı yeni yıl itibariyle konuşmak istediğinde, pazarlık etmek istediğinde işte kendisi %20 talep ediyor. Fakat Amerika'daki müşteri diyor ki hiçbir fiyat artışını makul görmüyorum. Eğer siz vermezseniz başka pazarlardan alacağım. Ve bu
Böyle kaybedilen müşteriler oluyor mu şu anda?
Tabii tabii. Yani Türkiye her ne kadar bazı madenlerde söz sahibi olsa da alternatif madenler dünyanın her tarafında var. Örneğin feldispatta dünya zenginiyiz, dünya rezervinde bir numarayız diyoruz ama eğer biz bunlara feldispatı satmazsak Kuzey Afrika ülkelerinde farklı pazarlarda bunlar var. Oralardan temin edilebiliyor.
Oralara bir kayış oluyor aslında.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bizim ihracat hacmimizde ya da işte yıl sonunda böyle oturup belki tekrar konuşacağız sizinle, diyeceksiniz ki bakın bu sorunlar konuşulmuştu, ihracatımız belki de daraldı. Yani bu bir tehlike, o yüzden konuşmakta fayda var. Dolayısıyla ne yapılması gerekiyor? Yani ne önerirsiniz? Burada ne bileyim vergi yükünün azaltılması mı, özel bir teşvik beklentisi mi veya nedir şu anda halihazırda özellikle bu anlamda madencilik sektörünün yaşadığı sorun?
Bizim madencilik sektörünün gayri safi milli hasıladan aldığı pay %1,3.
Hı hı.
Dünya ortalaması, gelişmiş ülkelerin ortalaması %7. Çin'de %14, Amerika'da %7, Avustralya'da %9, Rusya'da bu son savaşta enerji kaynaklarının pahalanması dolayısıyla ekonomiye katkısı %20 oldu. Biz ne zaman bu %1,3 oranını %7'ye çıkarır, ihracatımızı 30 milyar dolar seviyelerine getirirsek o zaman hem cari açığımıza bir katkıda bulunuruz hem de sektör gerçekten kendini bulmuş olur. Şimdi bizim burada en büyük sıkıntımız maden sektörünün farklı kurumlardan görüş alması, izin süreçlerinin çok uzamış olması. İşte diyoruz ki bir ruhsat almaya gittiğinizde 22 kurum, 8 tane bakanlıktan olumlu görüş almanız lazım. Ve madencilik kolay bir sektör değil, riski yüksek olan bir sektör. Yola çıktığınızda bir arama ruhsatı aldığınızda bunun ÇED, gayri safi, gayri sıhhi müessese raporu, izinleri tamamlamanız minimum 2 yıl sürüyor. 2 yıl sonrasında o madene talep azalmış olabiliyor, modası geçmiş olabiliyor. Yani bizim en büyük sıkıntımız bu izin süreçleri. Bunun için ne yapılması gerekiyor?
Bir başvuru yapıldıktan yaklaşık 3 sene sonra mı neredeyse bir maden hayata geçebiliyor?
Evet, 3 sene sonra.
Tam anlamıyla yani ticarete katılması anlamında.
Minimum 3 sene. Burada da bu süreç zarfında emek, para harcıyorsunuz. Eğer bir kurum size olumsuz bir rapor verdiğinde bütün yaptığınız emekler, paralar, zamanınız boşa gitmiş oluyor. Örnek vermek gerekirse bizim dünyada eşi benzeri olmayan bir zeytin kanunumuz var. 1985 yılında maden sektörünü de içine aldı. Bir 3 kilometre çapında herhangi bir alanda bir zeytin ağacı varsa, zeytin bahçesi varsa madencilik faaliyetinde bulunamıyorsunuz. Bu tapuda kayıtlı tescilli olmasına da gerek yok. Şimdi fiziki olarak orada bir Bahçede veya bir yerde zeytin ağacı varsa orada 3 kilometre çapında zeytin alandan dolayı izin vermiyorlar. Bunun trajikomik bir örneğini yeri gelmişken vereyim. Ege'de bir madencimiz çalışan bir sahasında kendi şantiye binasına hobi bahçesi gibi bir bahçe yapıyor. Oraya çeşitli ağaçlar dikiyor. Birkaç tane de zeytin ağacı dikiyor. İzin süresinin sonunda alanı genişletmek istediğinde kurumlardan tekrar izin alması gerekiyor. Bu il tarım geldiğinde bahçesinde zeytin ağacını gördüğü için o sahanın çalışmasını iptal ediyor. Ve mahkemeyle tekrar o hakkını alabiliyor. Yani tabii senelere sirayet ediyor.
Mahkeme kim bilir ne kadar sürüyor.
O madenin ömrü, modası bitiyor. Yani bizim buradaki önerimiz Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız var. Enerji çok önemli. O bakanlığı
Maden Bakanlığı kurulsun diye istiyorlar bir yandan da.
tabii Tabii Kaynaklar Bakanlığı kurulması gerekiyor. Neden? Çünkü bir izin süreçleri bizi yoruyor. Orman, su, tarım bunları Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlansa tek bir havuzdan bütün süreçler bir yerden çıkacak. Madenci yolun başında başına ne geleceğini, sonradan başına ne geleceğini baştan öğrenmiş olacak.
Bu yüzden belki sektöre girmekte daha mesafeli duranlar da mutlaka olabiliyordur. Ya da belki mevcutta maden işletmeciliği yapanlar da belki yeni maden aramaktan geri duruyordur bu anlamda. Ama şunu soracağım. Şimdi çok hassas da bir sektör biliyorsunuz.
Tabii.
Hepimiz çevreciyiz tabii ki ve zaman zaman sosyal medyada, haber kanallarında biliyorsunuz bazı haberler yer alıyor. İşte bir maden faaliyeti oluyor vesaire, işte çevreye zarar veriyor diye. Ben bunu hemen hemen her yayında soruyorum. Çünkü aslında yanlış bilinen şeyler de olabiliyor. Siz ne söylemek istersiniz bunlarla ilgili?
Gözde Hanım, madencilik sektörü olarak bizim ilkemiz önce insan, sonra çevre, sonra maden.
Hı hı.
Şimdi yanlış bilinen olaylar var. Örneğin basında görüyoruz, işte televizyonlarda seyrediyoruz. İşte bu ormanlarımız yok ediliyor. Şimdi Türkiye'nin orman alanı %30, yüz ölçümüzün %30'u orman. Bunun da %2,7'sinde madencilik faaliyeti yapılıyor. Onun haricinde bölgemde madencilik yapılmasın. Şimdi madenler bulundukları yerde çıkarılmak zorunda. Yani orada kurallar çerçevesinde o maden çıkarılmak zorunda. İşte nedir? Ormanlarımızın %60'ı, tarım alanlarımızın %70'i mermer ruhsatlarıyla, maden ruhsatlarıyla kapatıldı. Böyle bir şey söz konusu değil. Zaten bizim sektörün en önemli sıkıntısı yaratılan bu olumsuz algı. Çünkü bir ruhsat aldığınızda işiniz bitmiyor. Söylediğim gibi bunun çok uzun, senelere sirayet eden bir süreci var. En son işlem tesis edildiğinde, kurumların hepsinden görüş olumlu döndüğünde siz bu İzin aldığınız alanın %5'inde anca çalışabiliyorsunuz. İşte bu olumsuz algıya karşı da bizim madenciler olarak el birliğiyle bütün kurumlara, paydaşlara çağrıda bulunuyoruz. Türkiye'nin teması madendir diyoruz. Çünkü hepimiz çevreciyiz, hepimiz insanız, hepimiz madenciyiz. Bu konuda el birliğiyle ortak akıl çerçevesinde bir araya gelip bu sorunları çözmemiz gerekiyor.
Şimdi peki şunu soracağım. Gelişmiş ülkeler tabii biraz daha belki farklıdır ama bizim gibi gelişen ülkelerde bu iş nasıl yapılıyor?
Şimdi bizim gibi ülkelerde dediğim gibi bir farklı yasaları yok, yönetmelikleri yok. Yani bu zeytin yasası sadece Türkiye'de mevcut. Onun haricinde biz bu konuda yurt dışına da birimlerimizi, kurumlarımızı, basınımızı, çevre STK'larımızı götürüyoruz. Yurt dışında da bu madencilik faaliyeti nasıl yapılıyor örneklerle orada da geziyoruz. Yani orada bir
Gelişmiş örnekler, mesela geçmiş ülkelerden örnekler verelim isterseniz.
tabii örneğin İtalya'da bugün Avrupa Birliği merkezinde olan bir ülkede Como Gölü'nün kıyısında üzüm bahçeleri ve zeytin ağaçlarının olduğu, hatta göl gözüken yerde tarihi binaların da kiliselerin de olduğu yerde madencilik faaliyeti şu anda yapılıyor. Bu da Avrupa Birliği'nin projesi, onların desteğiyle yapılıyor. Bu İtalya'da var, Almanya'da var. Geçenlerde Almanya'da yeni kapanan kömür ocaklarının tekrar açılması gündeme geldi. Çünkü enerjide sıkıntı yaşıyorlar biliyorsunuz.
Orada da bu arada çevreci faaliyetler oluyor, aktiviteler.
Evet. Orada da mevcut köy var. Köyün kaldırılarak köyü başka yere taşıyacaklar.
Hı hı.
İngiltere'de kapanmış olan kömür madenleri tekrar açılıyor. Yani burada insanımızın konforunu düşünüyorsak, rahatını, refah seviyesine ulaşmasını istiyorsak madenlerimizi çıkarıp insanımızın refahına sunmamız gerekiyor.
Evet, bir de aslında çok önemli bir gelişme değil mi? Nadir toprak elementleriyle ilgili dünyanın en büyük ikinci rezervi Eskişehir'de bulundu. Bence bunu bol bol konuşmamız gerekiyor değil mi?
Evet, çok önemli.
Önümüzdeki dönemde çünkü hem nadir toprak elementleri çok kıymetli hale gelecek hem de dünyanın en büyük ikinci rezervi olması anlamında da aslında çok kıymetli. Neler söylersiniz?
Dünyanın en büyük rezervi Çin'de biliyorsunuz 800 milyon ton.
Hı hı.
Bizim Beylikova, Eskişehir Beylikova'da bulunan rezerv miktarımız 694 milyon ton.
Hı hı.
Biz bu bilinen 17 nadir toprak elementinin de 10'una Beylikova'da sahibiz. Bir de bu tenör kalitesi olarak, yani bunun içerisindeki içerikler olarak en kaliteli dünyada bulunan nadir toprak elementleri diye geçiyor. Bizim Beylikova'daki araştırmalarımız 1959 yılına dayanıyor. Maden Tetkik Arama Enstitüsü. İlk önce orada toryum madeni bulunuyor. Toryum madeninin de daha sonraki rezerv tespitinde 384 bin ton toryum rezervi tespit ediliyor. Bir ton toryum ve Türkiye'nin 50 ton toryumla bütün enerjisini karşılayabiliyoruz. 1 ton toryumun enerjisi 1 milyon varil petrolün enerjisine eşit. Toryumdan sonra bizim buradaki nadir toprak elementlerine gelecek olursak, burada en büyük rezerv dediğimiz gibi Çin'de. Şu anda pazarın %95'i Çin'e bağımlı. Bütün yüksek teknoloji ile iş yapmak isteyen dünyadaki bütün ülkeler Çin'e bağımlı durumda bu ürünü almak için. Fakat tabii şu anda biz cevheri bulduk. 694 milyon ton rezervimiz var. Bunun da şu anda pilot tesisi üretime başlıyor 2023 yılında. Daha sonra endüstriyel tesis Tabii önümüz 2023 yılında pilot tesis 1200 ton yıl kapasiteyle çalışmaya başlıyor.
Yakında devreye giriyor yani.
Daha sonra 570 bin ton yılda işleme kapasitesiyle endüstriyel tesisimiz başlamış olacak. Fakat buradaki en büyük ihtiyacımız olan şey teknoloji. Türkiye'nin şu anda bu teknolojiye şu an için sahip değil. Onu da görüşülmeler yurt dışından teknoloji transferiyle bu da gerçekleştirilecek. Ama
Ne kadarlık yatırımlardan bahsediyoruz kabaca?
bunlar stratejik maden olduğu için özel sektörün gireceği maden alanları değil, bu devlet eliyle yapılıyor. Burada rezerv tespit çalışmalarında önemli olan bizim cevher 50-60 dolara satılırken nadir toprak elementine dönüştüğünde neodimyum diye bir maden var. Tonu 193 bin dolarlara çıkıyor.
Hı hı. Daha katma değerli olduğu aşikar zaten, yani epey bir katma değerli hatta.
Çok, evet.
Dolayısıyla önümüzdeki dönemde burada aslında gidilecek çok yol var. Ne tavsiye edersiniz? Ne yapılmalıdır?
Yani başta da söylediğimiz gibi olumsuz algının giderilmesi lazım. Bizim sorunlarımız tabii maliyet sorunlarımız var. Ondan sonra yaşadığımız sıkıntılar var çevreyle ilgili, kurumlarla ilgili. Bu sıkıntıların çözümü için her şeyin bir havuzda toplanmalı ve devlet enerji maden sektörüne en azından en büyük girdimiz olan enerji, petrol maliyetlerinde ÖTV'nin en azından alınmaması. Sektörün çünkü ayakta kalması için bu tür teşviklere ihtiyaç var. Çünkü bu teşvikler başka sektörlere veriliyor.
6,5 milyar dolar ihracatımız var diyoruz ama bu sadece bir ihracat rakamı. Diğer sektörler 40 milyar dolara yakın diğer sektörlere bizim ham madde sağlıyoruz. Bunlar neler? Demir çelik, sağlık, kimya, inşaat, enerji.
Evet.
Onun için maden sektörü tek başına bırakılamayacak, kendi başına bırakılamayacak kadar önemli bir sektör.
Çok teşekkür ediyorum Metin Çekiç.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. İstanbul Maden İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Metin Çekiç'i ağırladık Maden Dünyası'nda efendim. Burada noktalıyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.